Herkese merhaba, Racing Bureau'dasınız. Şu anki setup'ta gördüğünüz gibi dashboard olarak kullandığım telefonu benzinciden aldığım ucuz ve kalitesiz bir telefon tutucuyla kokpite sabitlemeye çalışıyorum. Çok iyi bir çözüm olmadığı gibi bir de eğreti duruyor, çirkin duruyor bayağı. Yani daha iyi bir çözüm arıyordum ama tam da ne yapacağıma karar vermemiştim ki bu sırada imdadıma Verona Sim Studio yetişti. Verona Sim Studio bana iki tane G yirmi dokuz modu yollayarak denememi istedi ve ben de şimdi bu videoda bu G yirmi dokuz telefon tutucu ve Magnetic Shifter modunun kurulumunu gerçekleştireceğim ve sürüşe nasıl bir katkı yaptığını değerlendireceğim videoda. Verona Sim Studio kimdir derseniz üç boyutlu yazıcı çözümüyle kişiye özel anahtarlıklar, pist modelleri ve simülatör eklentileri geliştiren butik bir stüdyo. Instagram web adreslerini aşağıya bırakıyorum. Ayrıca Ali Mert'e de emekler için çok teşekkür ediyorum tekrar. Tamam, bu kadar giriş yeter. Hazırsanız başlayalım. Evet, önce elimizde neler var bakıyoruz Lego gibi parçalardan. Anlamaya çalışıyorum neler çıktığını. Telefonun tutacağın tabanını oluşturan parça. Bu da Magnetic Shift modun, e, mıknatısların üzerinde bulunduğu bilezik oluşturacak. Telefon tutacağının tutmaçları, iki tane de, e, shifter için ve bir tane de Nürburgring anahtarlık sürpriz çıktı. Evet, hemen o zaman shifter için fazla yapacak bir şey yok. Yerine sadece sabitleyeceğiz. Önce bir test yapıyorum, anlamaya çalışıyorum nasıl sabitlenmesi gerektiğini. Nasıl bir hissiyat olacak anlamaya çalışıyorum. Direksiyon rahatça dönüyor, bir problem yok. Bir taraftan vidaları oturtup diğer taraftan sıkacağız ve biraz ayarla shifter geri pozisyondayken mıknatısa değmesi lazım. Ona göre o bileziği sıkıştırmak gerekiyor. Aslında mekanizma çok basit, aşağı yukarı böyle. Biraz ince ayar gerekiyor tam o şeyini bulmak için. Ee, bileziği yaklaştırdım. Burada sıktıktan sonra biraz daha. Ve aşağı yukarı kuvvetli bir mıknatıs hissi gelmeye başladı. Hemen bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. Araç içi kullanımla.
Hiç fena değil ilk tecrübeye göre. Şimdi bir yakından dinleyelim sesi ve eskisiyle karşılaştıralım. Bu şekilde duruyor bilezik G yirmi dokuzun arkasında. Kullanılırken hiç belli olmuyor. Vidalar biraz uzun ayar yapabilmek için. Eski ses. Yeni sese bir daha bakalım. Evet, geri doğru tok bir oturma sesi geliyor shifter'dan. Gayet memnuniyet verici bir hissiyat. Evet, telefon tutucuya geçiyoruz. Ee, web sitesinden açıp bakıyorum. Şeklini anlamaya çalışıyorum. Eski Legocuyuz sonuçta. Bakalım nasıl birleştireceğiz diye. Ee, Ali Mert'le konuştum. Yakın zamanda bir, e, bir kullanıcı kurulum rehberi de hazırlayacakmış. Ee, dolayısıyla bu yakında herhalde kullanıcıların hizmetinde olur. Önce vidaları söküp sonra tekrar yerlerine takmaya başlıyoruz. Gördüğüm kadarıyla oradan şekli benzetiyorum. Bunlar G yirmi dokuzda geçecek ayaklar olacak. Bu kırmızılar ise telefonu tutacak olan parçalar. Evet, aşağı yukarı şekli belli olmaya başladı. Hemen bir deneme yapmak istiyorum. Telefonu koyuyoruz. Evet, bakıyoruz, gayet güzel duruyor. Ama telefon kaydı. Burada işte, e, o rehber elimde olmadığı için bir hata yaptım fark ediyorum. Bu çıkıntı telefonu tutacak parça, o kaymasını engelleyecek parça. Demek ki mekanizmayı tamamen ters vidalamışım. Söküyorum, sonra tekrar aynı şekilde terse doğru vidalıyorum. Ve şimdi bu şekilde oldu. Telefon sırtı, kenar tutacakları. Tabii bir de e, telefonlar çok büyüdü. Çok çok eski bir iPhone kullanıyorum ben. iPhone beş olabilir. O yüzden en küçük ayarda böyle birazcık boşluk kalacak gibi oldu ama e, cihaz aşağı yukarı bu şekilde. Şöyle bakalım arkasına. Vidalar var yine ayarlı. Bu kulaklarda G yirmi dokuzun masaya tutturan kulakçıkları oturacak. iPhone biraz küçük gördüğünüz gibi. Ona da bir ayar çekeceğim şimdi.
Evet, bu delikler, e, normalde böyle içeri bastırdığımız G yirmi dokuzun sıkıştırma vidalarını dışarıda tutarsak buraya çok kolay bir şekilde, yani neredeyse böyle kafaya şapka takar gibi tık diye oturuyor. Ve gayet de sağlam duruyor, hiç problem yok. Benim G yirmi dokuzum biraz açılı duruyor. Ee, o yüzden de telefon düşer gibi oldu ön tarafa doğru. Şimdi telefonu sıkıştırmak için oraya bir kalınlık ekledim. Çok basit bir kalınlık aslında, biraz keçeyle, biraz süngerimsi bir yapışkanlı parça. Böylece sabit bir şey oldu. Ee, oturduğum yerden bakalım nasıl görünüyor. Bence çok şık, tam benim oturduğum açıda tam gördüğüm gibi neredeyse yani aracın tam ibresine denk gelen yerde şu an çok net bir şekilde yakınımda, bir de eskiden uzakta duruyordu benim için. Tam önümde açıyla, e, duruyor. Bu arada DashPanel diye bir uygulama kullanıyorum. Uygulama ücretsiz. Bu şu anda gördüğünüz en basit, e, dashboard uygulaması. E, içinde farklı farklı uygulamalar, farklı farklı oyunlarla ve simülasyonlarla çalışıyor. Bu ücretsiz versiyon. Ücretsiz versiyonda fazla detaylı bilgi alamıyorsunuz. Ücretli versiyonda mesela iRacing versiyonunu da kullanıyorum. Orada daha detaylı tur bilgileri vesaire gibi dashboard özellikleri de üzerine gelmiş oluyor. Evet, burada artık hem shifter hem dashboard'umuz yeni yerinde. Deniyorum nasıl olduğunu. iRacing'de deniyorum tekrar. Son derece memnuniyet verici buldum. Doygun bir gerçekten hani, e, G yirmi dokuzun kullanım hissiyatını böyle bir tık yukarı çekti gibi. Yani bir, bir, bir seviye atlattı, e, kalite hissiyatı olarak o özellikle shifter'ın manyetiğin bıraktığı hissiyat. Telefon tutucu da yani G yirmi dokuza özel yapılmış olması sebebiyle gördüğünüz gibi son derece şık ve rahat oturdu. Yani, e, kafamı rahatlattı diyebilirim aslında. Çünkü hem nasıl çözeceğim diye duruyor, düşünüyordum, hem de şık güzel bir çözüm oldu. Komple bir setup gibi duruyor aslında baktığınız zaman. Gayet şık. Evet, tekrar, e, Verona Sim Studio'ya ve Ali Mert'e teşekkür ediyorum. Şöyle bir son bir yukarıdan da bakalım. Bana bu güzel ürünleri deneyimlemek için sağladığı için, e, ben linkleri dediğim gibi aşağıya bıraktım.
Şimdi artık yeni setup'ımızla sürmeye ve yarışlara hazırız. Eğer kanala ilk defa geldiyseniz ya da seyrediyorsunuz ama abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz benzer şekilde, e, içerikler görmek istiyorsanız beğene basabilirsiniz, takip edebilirsiniz, zili açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.